Ezber Bozan Akademi izleyeceğiniz programı sunar.
Antakya'nın kutsiyetini hiçbir şey değiştirmez. Roma imparatorlarının göz bebeği. Antik dönemin en önemli şehirlerinden bir tanesi. Yani yoğun bir bilgi var orada. Çok kaynaklar var. Çocuğunuzu doğuruyorsunuz, büyütüyorsunuz. iki üç yaşına geliyor. Diyor ki siz benim ailem değilsiniz. Antakya'da bugün mesela birçok insan ben şuydum, buydum, zamanında bununlaydım diye anlatabiliyor. Dünyanın hemen her yerinde ruh göçü olayı var. Bir ruhun yedi kere bedenlenebileceğini söylüyorlar. Ruh eğer iyi bir ruh değilse bir başka insana bedenlenmez. Mesela hayvana bedenlenebilir. Milattan öncesinden başlamış, daha sonralara gelinceye kadar hep ruh göçünden bahsedilmiş. Hangi travma başına gelmişse o travma ile ilgili bir bilgisi oluyor kişinin. Ruh göçü olmuş, yanı sıra bedeninde de işaret kalıyor. Antakya'daki insanlar da bu konuda çocuğu baskılamıyor. Sus konuşma, ne biçim konuşuyorsun demiyor. Ruh göçünün gerçekleştiği alanlar da genellikle yakın alanlar.
Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Yayınlarımızı izliyor ve beğeniyorsanız lütfen abone olun. Bugün Antakya'dan ve Antakya'nın özelinde Antakya'da yoğunlaşmış olan ruh göçü inanışından konuşacağız. Kiminle? Yazar, araştırmacı, arkeolog İpek Kobaner'le. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Sizler de iyisiniz.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim. Antakya sizin çok iyi bildiğiniz ve çok güzel anlattığınız bir konu. Bugün hem Antakya'dan hem Antakya'da yoğunlaşan ruh göçü inanışından bahsedeceğiz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, yani şöyle Antakya'yı anlatmakla bitiremem ben. Yani yoğun bir e, bilgi var orada, çok kaynaklar var. Ama ben bugün e, bir bu ruh göçü olayına girmek istedim. Çünkü Antakya özelinde de çok dikkat çeken bir konu ruh göçü. Neden orada yoğunlaşıyor?
Aslında neden kaynağını anlatacaksınız.
Evet, kaynağını anlatacağım niye öyle diye. E, biraz oradan gitmek istiyorum. Şimdi e, tabii Nusayrilerden bahsetmek gerekiyor ruh göçü konusuna girildiği zaman. E, çünkü onlar da yoğunlukla görünüyor. Çünkü inançlarının içinde var. E, ruhun e, göç etmesi, bedenden bedene geçmesi konusu onların inançları içerisinde var. E, şimdi Nusayrilere baktığımız zaman aslında dünyada, Suriye'de, Lübnan'da ve e, Türkiye'ye baktığımız zaman da Antakya, İskenderun, Adana, Mersin civarında Nusayriler görülebiliyor ve Antakya tabii en yoğun oldukları yer. Ve o nedenle de Antakya'da çok sayıda ruh göçü olduğuna inanılan çocuklar var. Yani ruh göçü yaşadığına inanılan çocuklar var. Bu da biraz oradaki Nusayri inancından da kaynaklanıyor. Nasıl bir inanç bu? E, tabii Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra devlet yönetiminin Hazreti Ali'ye geçmesini gerektiğini düşünen bir Şia grupları var orada. E, ve buradaki inançlara göre de tabii batıni bir İslam inancı var aslında. İslam'ın içindeler evet ama batıni İslam da onun içerisinde yer alıyor. Birçok noktada olduğu gibi aslında birçok yerde de batıni e, bilgiler e, İslam'ın içerisine girmiş biliyorsunuz. Burada da aynı şekilde.
E, tabii on altı maddelikte bir e, Kitab-ül Mecmuları var bu konuyla ilgili olarak ve onlar e, gerçekten ruhun e, göç ettiğine inanan bir grup. Şimdi burada e, aynı İslam inancında olduğu gibi meleklere inanılıyor. Orada bir şeyimiz yok, farklılığımız yok ve arşın üzerindeki bir Allah kavramından bahsediliyor. Arşın üzerinde bir arş, gök yani göğün üzerinde bir Allah var ve sekiz tane melek o katı, e, o arşı ayakta tutuyorlar e, Nusayri inancına göre ve e, melek inancı yoğun bir şekilde. Nasıl melekler tasvir ediliyor? E, yeşil ipekten böyle e, giysiler giyen varlıklar olarak bahsediliyor ve çok sayısız melek olduğuna inanılıyor. Buralarda aslında bizim gibi bizim gibi düşünüyorlar. Hani bu yeşil o bölümü hariç meleklerin çok sayıda olduğu konusunda inançta aslında İslam'ın içerisinde. Ama şöyle bir şey de söylüyorlar enteresan bir şekilde. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde de bazı batıni bilgilerin olduğunu ama bizlerin onu anlamadığını ama kendilerinin o anlamları birebir çok iyi bildiklerini de söylüyorlar ve anlamlandırdıklarını da söylüyorlar. Yani böyle de bir bakış açıları var onların. Ve yedi kere bir ruhun yedi kere bedenlenebileceğini söylüyorlar. Yani yedi kere bedenleniyorsunuz ve ondan sonra ışık olup ışığa gidiyorsunuz. Yani gitmeniz gereken yıldıza aslında transfer oluyorsunuz. Bunu anlatıyorlar yedi kere bedenlendikten sonra. Peki neye göre bedenleniyorsunuz ve her seferinde insan olarak mı dünyaya geliyorsunuz? Değil. Sizin davranışlarınıza göre yedi kere de tekamül etmişseniz ışığa dönüşüyorsunuz. Ama edemediyseniz eğer şöyle bir bakış açısı var. E, hayvan olarak doğuyorsunuz. E, veya eğer çok kötü bir kişilikseniz e, bir önceki yaşamınızda haşere olarak da doğabiliyorsunuz. Hatta hani kafirler için ne diyorlar diye bakacak olursak da kafirlerin de e, hani en son haşere olduktan sonra, hayvan olduktan sonra en son aşamada insan olup ölüp gideceklerini, yani yıldıza asla erişemeyeceklerinden bahsediyor. Böyle bir inançtan bahsediyoruz. Peki bu inançların kökü nereden geliyor diye baktığımızda, niye Antakya'da yoğun olarak görülüyor diye düşündüğümüzde aslında Türkiye içerisinde evet Antakya'da yoğun olarak görülüyor ama dünyanın hemen her yerinde ruh göçü olayı var. Yani birçok yerde ruh göçüne rastlayabiliyoruz. Eskimo'larda da var, işte Avrupa'da da var, Amerika'da da var, Hindistan'da da var ruh göçü inancı ve olduğu hikayeleri, yani anlatımlar var. Şimdi bu bilimsel bir konu mu? Bu konu aslında bilimsel olarak araştırılmış. Ian Stevenson diye bir Virginia Üniversitesi'nden bir psikiyatri hocası konuyu araştırmış. üç bin tane gerçekten gözlemlenmiş, doğrulanmış vakası var. Yani tabii bu konuyu birazcık da istismar etmeye çalışan, hani böyle biraz sansasyon yaratmaya çalışan insanlar ve olaylar olduğu için de üç bin tane konuyu, yani vakayı tespit etmiş doğruluğuyla. Nasıl oluyor biliyor musun? Yani iki veya dört yaşına geliyor çocuk. Aslında aile için çok şok edici bir şey bu. Yani çocuğunuzu doğuruyorsunuz, büyütüyorsunuz, iki üç yaşına geliyor. Diyor ki siz benim ailem değilsiniz. Benim başka bir yerde, işte benim yakın bir yeri gösteriyor. Genellikle altmış seksen kilometrelik bir alan içerisinde oluyor bu. Yakın bir yeri gösteriyor. Diyor ki orada diyor benim ailem var. Orada eşim var, çocuklarım var, işte anam babam var, evim var, şöyle şöyle bir yaşantım var diye başlıyor çocuk anlatmaya iki dört yaş arasında. Şimdi tabii konuya hiç yakın olmayan gruplar için, topluluklar için bu son derece e, irite edici bir şey. Yani çok rahatsız olursunuz ki hani yakın bile olsanız belki rahatsız olursunuz. Çocuk sizin çocuğunuz çünkü. Ama sonuç olarak bir bakıyorsunuz ki çocuğunuz böyle bir şey anlatıyor. Şimdi tabii e, bu Antakya civarındaysa eğer bu doğan çocuk ve bunu anlatan çocuk, o zaman peki nasıl olmuştu? Neredeydi? Nasıl oldu diye sorular soruluyor ona. Çünkü merak ediliyor ne anlatacağıyla ilgili. Ama mesela hani hiç alakası olmayan bir aileye doğmuşsa çocuk, saçmalama çocuğum. Böyle şeyler konuşma. Ne, ne demek sen bizim çocuğumuzsun diyerek baskı altına alınıyor. Onun için hikayeler daha çok Antakya ve civarında kendisini göstermeye başlıyor. Böyle anlatılmaya başlıyor. Tabii ergenlik dönemine kadar aslında bu süreç devam ediyor. Yani bir çocuk eğer böyle bir şeyleri anlatıyorsa ergen oluncaya kadar anlatıyor. Yani baktığınız zaman ergenlikten sonra insanın herhalde kendi kişiliği ön plana geçtiği için muhtemelen e, bırakıyor. Yani artık diyor şey yapmıyor, ilgilenmiyorlar bu konuyla ve kendi yaşantısı ön plana geçiyor. Ama başlangıçta bu şekilde. Şimdi bununla ilgili de gerçekten biyolojinin de çözemediği noktalar var insan yaşantısıyla ilgili. Yani onlara da baktığımız zaman gerçekten her şeyi bilimsel olarak da göremeyebiliriz, anlamayabiliriz. Mesela e, hani e, belki daha önce bahsetmişimdir. Hani bir bebek anne karnında bir damla su diyoruz değil mi? Mesela o bir damla sudan e, bir çocuk oluşuyor. Yani kaşı, gözü, gövdesi, her şey oluşuyor. Yani e, sen nereden, hangi biyolojik etmenle, neyle, e, nerenin karaciğer olacağı, nerenin beyin olacağı, nerenin kol bacak olacağı nereden biliniyor? İşte bunları henüz aslında bilim açıklayamadı. Yani böyle bir açıklaması yok. Öyle olduğu için de e, biz doğan çocuğun mesela bir takım anomaliler olmadığı sürece e, mesela çocuk da dört kilo, üç buçuk kilo, dört buçuk kilo arasında doğuyor. İşte boyu da kırk beş santim, elli beş santim gibi doğuyor. Daha büyük doğmuyor. Bir anomali olmadığı hallerde, normal boyutlarda bir insan oluyor. Ama bunu e, dengeleyen şey ne? E, bunu bilim açıklayamıyor. İşte aynı şey insanın bu ruh göçü esnasında da olduğundan bahsediliyor. Yani zihinsel bir göç, bir zihinsel transferin olduğundan, yani bir olay esnasında zihnin transfer olduğundan bahsediliyor ve ruh göçünün de bu anıların bir şekilde telepatik bir şekilde bir başka yere transfer edilmesinden bahsediliyor ki zaten bunu anlatan çocuklar, yani mesela bu hikayeyi anlatan çocuğu dinlediğinizde siz onun şunu söylediğini görüyorsunuz. Bir şokla ölmüşler. Yani normal yatağında dururken bir hastalıktan ölen bir kişinin ruh göçünden pek de bahsedilmiyor ya da örneği henüz görülmemiş. Ama neyden bahsediyor? Bir şokla ölümde. İşte orada bir anomali oluşuyor diye anlatıyor bilim adamları. Yani bir anomali oluşuyor ve e, o şokla beraber o zihin, çünkü sonuçta biz zihin olmadan biz hiçbir şeyiz. Yani zihin dediğim ruh. Yani ruhu da zihinde diye düşünmek lazım. Kalpte olmadığını biliyoruz artık. Hani zihin, akıl, beyin gibi düşünmek lazım. Orada işte bir transfer söz konusu oluyor ve e, ve bu transferin de zamanlaması yirmi sene olabilir, otuz sene sonra olabilir. Çünkü biz o spektrumdaki duruş zamanını pek de bilemiyoruz. Yani bize bir an gibi bir spektrumda mesela bir an geçirmiş gibi gelebiliyor ama o arada dünya saatiyle belki dünya zamanıyla yirmi otuz sene geçmiş olabiliyor. Bilemiyoruz onu. Ama çocuk bir bakıyorsunuz işte eşi mesela bir erkek çocuk diyelim. Eşi belki o anda altmış yaşında, o benim eşimdi diyebiliyor küçücük çocuk. Çünkü ona transfer olmuş oradaki zihindeki aktarımlar. Yani bunlara da baktığımız zaman gerçekten bir transferlerin ruh göçü esnasında olduğu biliniyor. Peki aynı cinsten transferler mi? Genellikle aynı cinsler. Yani Antakya civarında gördüğümüz genellikle aynı cinsten oluyor. Yani hani kadınsa kadına transfer, erkekse erkeğe transfer gibi. Yani Eskimo'larda ama mesela kadın erkek arasında da karışık olabiliyor. Yani kadınsa erkek olduğunu da iddia edebiliyor. Yani hani ruh göçüyle beraber olabiliyor. Bu Ian Stevenson diye bahsettim ya, psikiyatrist. Bunun da yine Virginia Üniversitesi'nde bir bölüm kuruluyor ve onun devamında insanlar bu konuyu çalışmaya devam ediyorlar, ruh göçü konusunu. Ve halen de devam ediyor. Yani Antakya'da bugün mesela birçok insan işte ben şuydum, buydum, zamanında bununlaydım diye anlatabiliyor. Ve travmatik olaylar da var, biliyor musun? Yani diyor, dedim ya hani yatağında ölüp de e, hani e, ruh göçü olmuş diye bildiğimiz bir insanlar yok. Genellikle travma sonucunda bunlar oluyor diye düşünüyoruz. Şimdi bu konuya bir döneceğim ama burada birazcık da biraz hani Nusayrilerden bahsettik ya, böyle dedik hani böyle bir ruh göçüne inanıyorlar dedik. Aslında Antik Yunan'da da, yani İonya'da, bizim İonya'da, yani Anadolu'nun batı kısmında, bu Ege'nin olduğu bölüm İonya bölümünde de Pitagoras diye bir bilim adamı var, felsefeci var. Milattan önce beş yüz yetmişlerde doğmuş, işte dört yüz doksan beşte ölmüş. O da ruh göçünden bahsediyor, biliyor musun? Yani diyor ki Ruh diyor, yani ruh önemli bir şey. Ruh ölmez, beden ölür diyor. Bedeni aşağılayan bir yapısı var ve ruhu yüceltiyor. Ruhun defalarca e, doğabileceğinden bahsediyor. Yani bedenlenilebileceğinden bahsediyor. Ruhun e, önemli bir e, şey olduğunu, yani e, yok edilmeyecek, yok edilemeyecek bir şey olduğundan bahsediyor. Yani beden, evet beden kafesi olarak deriz ya biz de, hani beden kafesinde bedenlendik e, ama bu kafesten çıktığımızda özgür olacağız diye bir söylemler vardır. İşte bu söylemlerin ilk duyduğumuz yerlerden birisi de Pitagoras denilen. Pitagoras da aslında bizim bildiğimiz Pisagor. Pisagor bunu söylüyor ve o da kötü insanların, yani o dönemdeki felsefede de kötü insanların hayvan olarak bedenlenebileceğini söylüyor. Öyle olduğu için de e, mesela bunlar ilk vejeteryanlar, hayvan yemiyorlar. Çünkü doğanın ruhunun içerisinde hayvan yememeleri gerektiğini düşünüyor. Çünkü bir önceki yaşantısında o onun karısı, kızı, işte arkadaşı, çocuğu da olabilir o bedenlenen hayvanın içerisinde. Hatta bir gün e, bir anekdotu var onun. E, Pisagor yolda yürüyor. Birisi de bir yavru köpeği dövüyormuş sopayla. Çok acımış ona. Lütfen durun demiş. Onu demiş ben demiş geçmiş yaşantısından tanıyorum. O benim çok sevdiğim birisiydi. Onun çığlık, hani köpek havlıyor ya. Onun havlamalarından ben o sesin ona ait olduğunu anladım. Lütfen durun diyor mesela. Yani bu derece e, ruhunla ilgili ruhun e, bir ruh göçüne uğradığı konusunda bir bakış açısı var Pisagor'un. Aynı şeyi biz Platon'da da görüyoruz. Yani ruh, ruh göçüyle ilgili mesela Platon'un da ruhun yücelmesiyle ilgili anlatımları var. Hani dedik ya, hani ruh eğer iyi bir ruh değilse bir başka insana bedenlenmez. Mesela hayvana bedenlenebilir veya haşereye bedenlenebilir dedik. İşte o onun da bedenlenme sürecini göstermek için de öldüğünüz zaman diyor <clears throat> Platon, bir at arabasına binersiniz. Yıldıza doğru, niyeyse hep yıldıza doğru gidiliyor. Yıldıza doğru yükselirken diyor, e, siz diyor yıldıza ne kadar yaklaşırsanız diyor, e, oradan düşüyorsunuz dünyaya tekrar bedenlenmek üzere. İşte bu gidiş esnasında ne kadar yaklaşırsanız oraya daha iyi bir varlık olarak dünyaya dönmeniz söz konusu oluyor. Veya ne kadar sonra e, erken düşerseniz de daha böyle alt bir varlık olarak dünyada bedenlenmeniz söz konusu oluyor. Yani bu konu her yerde, her şekilde e, ruh göçü, e, tarih, yani milattan öncesinden başlamış, daha sonralara gelinceye kadar hep ruh göçünden bahsedilmiş. İlk defa hani biz merak ediyoruz da işte Ian Stevenson merak etti de üç bin vakayı buldu da filan gibi bir, bir şey söz konusu değil. Yani bu insanlık yine kendini bildi bileli <clears throat> olan bir şey. Şimdi baktığımız zaman Ruh göçüyle ilgili e, travmatik olay dedim ya. Mesela hangi travma başına gelmişse o travma ile ilgili e, bir bilgisi oluyor kişinin. Yani mesela boğularak ölmüş ya da bir uçak kazasında ölmüş. O kişi mesela boğularak ölmüşse suya giremiyor. Sudan çok korkuyor. O öyle bir tezahürü gösteriyor yeni hani bedeninde. Veya işte uçak kazasında ise uçağa binemiyor. Veya hayvan saldırısına uğradıysa hayvanlardan korkmaya başlıyor. Böyle bir şeyi var. Mesela e, hatta bir tane kuyuya atmış bir Hasan isimli birisi bir adamı, e, tekrar bedenlendiğinde Hasanlardan nefret ediyor. Yani onu öldüren kişi Hasan, onu da hatırlıyor, söylüyor zaten sonrasında o çocukluk evresinde. Ama Hasanlardan nefret ediyor. Bazen niyesini bilmeden de nefret edilebiliyormuş. Yani hani unutuyorsun geçmiş yaşantını. Yani hani on üç on beş yaşına kadar hatırlıyorsun ya parça parça. Onu unutuyorsun ama o ki o isimden de nefret ediyorsun. Çünkü bir önceki yaşantında o insanla öyle bir şeyin olmuş senin, bir harala gürenen olmuş ve seni kuyuya atmış, öldürmüş mesela.
Çatışman olmuş.
Onun gibi. Veya hani bir önceki yaşamda çok sevdiğin birisi. Hani bazı insanlar nedense severiz ya.
Antakya'da da yani o yaşanan vakalarda demek ki önceki yaşamlarıyla ilgili bazı kırıntılar beyinlerinde geliyorlar. Silinmeden yani.
Silinmeden işte transfer oluyor. Antakya'daki insanlar da bu konuda çocuğu baskılamıyor. Sus konuşma, ne biçim konuşuyorsun demiyor. Anlat bakayım çocuğum. Mesela bir çocuktan bahsediliyor. Yan köydeki bir evden, bir evin ailesinin babası olduğunu söylüyor bu çocuk. üç dört yaşındayken. Merak ediyorlar, götürüyorlar o dediği yere. Hakikaten o evi buluyorlar. Hakikaten o kadını buluyorlar. Karısı olan kadını. Karısıyla oturuyor ve çok özel bir konuşma geçiyor aralarında. Yani sadece ikisinin bilebileceği şey. Kadın ağlamaya başlıyor. Nasıl yani, nasıl diye. Sonra o çocuklarına bir bakıyor. Çocukların isimlerini tek tek söylüyor. Hangisinin hangisi olduğunu tekrar söylüyor. Tek tek söylüyor. Ve mesela ev yapmış bu iki katlı. O araya da bir bir şey koymuş. Ne koymuş şu an hatırlamadım. Bir şey koymuş. Açıyor, ona gösteriyor. Bakın bunu da ben koymuştum buraya diyor. Çıkartıyor, veriyor. Önce ne bulacağını söylüyor. Sonra da çıkartıyor, veriyor. Böyle enteresan olaylar. Herkes tabii o zaman şey yani hiç kimse inkar edecek durumu olmuyor. Ee, yine bir vaka var. Bir Adana'da uçak düşme vakası. O çok enteresan ama. Ee, şimdi Adana'da bir gazinocu e, şarkıcı getiriyor İstanbul'dan. Şimdi e, uçağa biniyorlar. Geliyorlar Adana'ya. Gelirken yolda düşüyor. Mersin'in o taraflarda bir yerde uçak düşüyor ve ölüyorlar bunlar. Bir müddet sonra bir çocuk o adam olduğunu söylüyor.
Kendisinin Ahmet bir şey, adamın ismi şu an aklımda yok. O adam olduğunu söylüyor. Nasıl filan? Ailesi yine baskılamıyor, buna konuşturtuyor filan. Gidiyorlar, onları buluyorlar. Şimdi denemek amaçlı, tabii bunu da bir şey gibi yapmışlar. Hani e, Ian Stevenson'un deneyleri gibi bir doğrulama amaçlı yapmışlar. Çocuğu şeyle karşılaştırıyorlar. Bir fotoğrafçısı varmış, o sanatçının fotoğraflarını çeken bir fotoğrafçı. Fotoğrafçı o kadının, o gazinoda şarkı söyleyen kadının fotoğrafını koyuyor. Hemen ismini söylüyor. İşte diyor bunu diyor almak için gitmiştim diyor. O dönerken böyle oldu diyor filan. Ondan sonra şeyi söylüyor çok enteresan bir şekilde. Yani ben diyor hemen ölmedim diyor uçak kazasından sonra. Ben donarak öldüm diyor. Donmuş mesela, onu anlatıyor. Sonra beni diyor morgda diyor kardeşim diyor düzgün bana bakmadı diyor. Onun için diyor ben diyor karıştırıldım diyor. Yani benim cenazem başka birinin cenazesiyle karıştırıldı diyor. Kardeşi de diyor ki evet ben bakamadım diyor. Çok şey yaptım diyor. Bakamadım diyor filan. Böyle bir hikaye var. Yani bu çocuk herkesi tanıyor. İki tane eşi varmış adam. İkisini de biliyor. İkisini de isimlerinden hitap ediyor. Bu çocukla ilgili söylüyorum. Bu Adana vakası olarak bilinen çocuk. Bu çok meşhur ama bunu herkes biliyor yani. Bu her yerde geçen bir olay. Meşhur bir olay. Yani bu e, ruh göçüyle ilgili çok enteresan örneklerden bir tanesi. E, ve mekan olarak da yani ruh göçünün gerçekleştiği alanlar da genellikle yakın alanlar. Yani altmış seksen kilometreye geçmeyen alanlarda gerçekleşiyor. Fakat ona rağmen mesela Avusturya'da ölüp, Amerika'da ölüp başka bir bambaşka bir yerde doğanlar da var. Yani yine onlar da e, bunu da tabii Stevenson'ın deneylerinden biliyoruz, anlatımlarından. Yani bambaşka bir kıtada doğup bambaşka bir kıtada, kıtada tekrar bedenlenen insanlar da var. Ama yakın çevrede daha yoğun olarak görünüyor. Onun için de hani insanlar gidip gelebiliyorlar. Mesela hani Antakya'daki bir çocuk ya da işte ne bileyim e, İskenderun'daki bir çocuk eğer bir bedenlenme, ruh göçü yaşamışsa şeye gidebiliyor. Yani gidip bak orayı tespit edebiliyor. Nereden geldiğini söyleyebiliyor. Çünkü şey olarak yani o andaki o şokla ölümlerdeki o anda zihnin ne durumda olduğu bilinmiyor. Bir zihin transferinden bahsediliyor.
Yanlış hatırlamıyorsam Antakya tarafından kendisinin John F. Kennedy olduğunu söyleyen bir çocuk çıkmıştı geçmişte, hatırlıyor musun?
Ve benziyordu da değil mi? Fotoğraflarından benziyordu diye de ben hatırlıyorum çocuğun fotoğraflarıyla Kennedy. Ya enteresan bir şey. Tabii tabii hatırlıyorum onu da. Bunun gibi böyle birçok olaylar var aslında. Kendinin işte şey Muhammed Ali olduğunu söyleyenler var, bilmem başka şeyler. Yani hani meşhur insan ama bunlar biraz sansasyon amaçlı da olmuş olabilir. Ama gerçek vakalar işte diyorum ya hani hani tespit edilmiş gerçek vakalar var. Ama bunlar tabii sözel olduğu için bilimsel anlamda hani böyledir diyemezsin. Ama çok ciddi araştırılması gereken bir konudur diye düşünüyorum ruh göçünün. Bir de enteresan bir şey Hakan. Mesela e, savaştasınız, bacağınız koparak öldünüz. Mesela ruh transferi olan çocuğun ampute doğuyor şeyi, bacağı.
Yani ampute dediğim kesim, yine onun da bacağı yok yani. Ruh göçü olmuş. Yanı sıra bedeninde de işaret kalıyor. Mesela başına vurularak öldürülmüş bir adamın ruh göçünün olduğu çocuğun başında da izler görülüyor. Geçmiş, bitmiş yara izleri.
E derler ya, boğazında kesikle doğar bazıları. Bir önceki hayatında boğazı kesilerek öldürülmüş derler.
Muhtemelen. Muhtemelen. Şey mesela göğsünden, evet, başında iz oluyor.
Hani böyle kesik izi olur.
Yani baş derisinin üzerinde iz oluyor. Mesela göğsünden vurulmuş adam. E, bu ruh göçü olan çocuk anlatıyor bunu. Ben diyor göğsümde savaştan diyor vurdular, ben öldüm diyor. Şok ölüm ya. E, çocuk da doğuyor ve göğsünde lekelerle doğuyor. Yani neredeyse kurşun izi gibi lekelerle doğuyor. Yani bir de bünyesine de fizyonomisine de bir etkisi var o ruh transferinin. Bir de şey gibi düşünmemek lazım. Yani hani bu ruh göçü oluyor ama her şeyi biliyor, her şeyi hatırlıyor. Böyle bir şey yok. Fragmanlar halinde. Minik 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 anı parçaları şeklinde. Her şeyi bilmiyor. Ama belli noktaları, hayatındaki önemli noktaları bilebiliyor böyle ruh göçünde de. Yani ruh göçü aslında e, hani Antakya'da ağırlıklı olmasının sebebi bence inanış ve bakış ve susturulmamaları çocukların.
Belki oradan geçen L hatları olabilir, Titus Tüneli olabilir. Boyut kapıları var oralarda.
Frekanslar diyorsun ne? Çok inanılmaz tabii geçit kapısı orası. Yani Antakya zaten var ya, şimdi ben bu bölümünü anlatıyorum size ama Antakya ile ilgili anlatılacak o kadar çok şey var ki <laughs> yani hani seminerlerde çok yoğun giriyorum.
Keşke bir gün beraber gezebilsek Antalya'yı.
Aslında gitsek keşke, değil mi?
Değil mi? Evet.
Evet, çünkü ben o yani o Antakya Kalesi'ni, Feruz'u çok anlatmak isterim.
Gidelim bir gün.
Ee, orada.
Biraz Feruz'dan bahsedebilirsin istersen.
Yok, Feruz'dan bahsetmeyeceğim.
Bahsetme. Tamam.
Çünkü o bir konu, o bayağı bir hani bir YouTube çekimi yapmak lazım onunla.
Evet, bambaşka bir konu.
O bayağı uzun olur.
Evet, onun için yapalım. Yapalım.
Mesela şey var orada, yani inanılmaz Antakya ile e, Antakya'nın yani alınışı, yani o Haçlı seferlerindeki alınışı bambaşka bir hikaye. E, yani Antakya'nın zaten üç dinin de en kutsal yerlerinden birisi. Habib Neccar dersen orada. Ondan sonra bütün şeyler, havariler dersen orada.
İlk kilise
Yani ilk kilise orada. Yani o ilk kilisedeki kutsal mızrağın bulunması hikayesi bile aslında o kadar e, yani o kadar ezoterik ki sana onu anlatsam ki anlatırım.
bambaşka, değil mi?
Yani Antakya'ya gidince anlatacağım.
Anlat. Antakya'da anlat.
<laughs> Antakya'ya gidince sözüm olsun.
Sözün olsun, öyle yapalım. <laughs>
İnanılmaz yani o o savaşlarının kaderini değiştiren noktalar var orada. Ve dini bütün Hristiyanlar nasıl inanıyorlar onun anlattığına? Gözleri ışıldıyor. İşte o konu, neyse buralara girmeyelim.
Tamam.
Bu başka bir YouTube'un konusu olacak.
<laughs> Tamam. Antakya özelinde neler söyleyeceksin başka?
Ya Antakya muhteşem bir yer. Yani e, en önemli, e, antik dönemin en önemli şehirlerinden bir tanesi. Yani felsefe okuluyla olsun, e, kalesiyle olsun, Üç dinin de en önemli kutsal merkezi olsun ki halen devam ediyor onlar.
He.
Yani e, işte Habib Neccarı ile olsun, ayrıyeten oradaki e, tıp merkezleriyle olsun.
He.
Yani muhteşem bir şehir. Ben çok severim. Belki şimdi hani biraz daha e, göç alıyor filan, biraz şekil değiştirmiş olabilir ama Antakya'nın kutsiyetini hiçbir şey değiştirmez. Roma imparatorlarının göz bebeği. Titus Tüneli de zaten oraya e, o sular nedeniyle liman dolmasın diye yapılmış. Fakat Antakya kendi kaderini çizer. Hiçbir müdahaleye de vermez. O tünel yapıldı. Ona rağmen orası doldu. Çünkü dolması gerekiyordu. Onun da başka bir ezoterik hikayesi var. Yani o da bambaşka bir hikaye. Bunların hepsi süreç içerisinde inşallah gezeceğiz.
Antakya'ya da gizli diyorsun. Antakya'da anlatırım diyorsun.
İnşallah gezersen anlatacağım.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Yüreğine sağlık. Çok güzel bir yayın oldu.
Ben de teşekkür ederim.
Dostlar bize zaman ayırdınız. Bizi izlediniz. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Ezber Bozan Akademi izlediğiniz programı sundu.